Start verildi ve Uluslararası IFAHR koşusu başladı. Koşunun liderliğini en iç kulvardan start alan iki numaralı Atiktay aldı. İlk yüz metre içinde bir boyda fark yaptı. İkinciliğe sekiz numaralı Argentina sokuldu. Argentina'nın hemen dışına dokuz numaralı Hurra geldi ve yaptığı ataklarla ikinciliğe sarkıp iki numaralı Atiktay'ın peşine düştü. Üçüncülükte kaldı sekiz numaralı Argentina, bir boy kadar geride. Dördüncülükte izlediğim safkan iç kulvarda altı numaralı Handasa. Onun yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda üç numaralı Bürebey var. iki boy kadar geride bir numaralı El Hibab sırasıyla atlar bin altı yüz metre start yerine geçiyor. Koşunun liderliğini iki numaralı Atiktay sürdürüyor. Bir boy gerisinde dokuz numaralı Hurra var şimdi. Hurra'nın bir boy kadar gerisinde sekiz numaralı Argentina. Onun bir boy gerisinde dış kulvarda dördüncülükte üç numaralı Bürebey. Hemen içinde altı numaralı Handasa beşincilikte, bir buçuk boy geride bir numaralı Al Hibab. Al Hibab'ın hemen dışında dört numaralı Jettawi, daha sonra beş numaralı Bürebey ve yedi numaralı Kurtça Bey sırasıyla atlar bin iki yüz metre start yerini de geçti. iki numaralı Atiktay'ın liderliği sürüyor. Yarım boy kadar gerisinde dokuz numaralı Hurra ikincilikte. Yarım boy geride iç kulvarda sekiz numaralı Argentina üçüncü sırada, hemen dışına üç numaralı Bürebey geldi, o dördüncülükte, bir boy kadar geride. İç kulvarda altı numaralı Handasa, dışında dört numaralı Jettawi, daha sonra bir numaralı El Hibab iç kulvarda yedincilikte. Bir buçuk boy geride beş numaralı Gümbür Gümbür sekizinci sırada, onun iki boy gerisinde son sırada da yedi numaralı Kurtça Bey sırasıyla atlar son altı yüz metreye girmek üzere. iki numaralı Atiktay koşudaki liderliğini sürdürüyor. Yarım boy kadar gerisinde yine dokuz numaralı Hurra var. Yarım boy kadar gerisinde Hurra'nın iç kulvarda sekiz numaralı Argentina üçüncülükte. iki boy geride üç numaralı Bürebey vardı ancak Bürebey yerini kaybederken dördüncülüğe altı numaralı Handasa, hatta üçüncülüğe girdi Handasa. iki boy geride de ekürisi bir numaralı El Hibab sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. dokuz numaralı Hurra dört yüz metreye girildikten sonra liderliği alıyor, peşine altı numaralı Handasa takıldı. iki boy kadar geride de Jetavi var. Koşunun son iki yüz metresine girilmek üzereyken dışarıdan gelen altı numaralı Handasa içerideki dokuz numaralı Hurra ile başa baş oldu. iki buçuk boy geride de Jetavi var. Koşunun son yüzü geçilirken altı numaralı Handasa az farklı öne geçiyor. İçeriden tekrar Hurra gelmeye çalışıyor. Handasa lider. altı numaralı Handasa kazanıyor. dokuz numaralı Hurra ikinci. dört numaralı Jetavi üçüncü. beş numaralı Gümbür Gümbür de dördüncü oldu. Uluslararası IFAHR koşusunda kazanan Hamdan El Maktum'un sahibi olduğu altı numaralı Handasa oldu. François Xavier Bertra ile bu koşuya bir numaralı El Hibab'la Eküri katıldı. altı numaralı Handasa.